Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda örgüye yeni başlayanların bile yapabileceği, her kombinin parçası olabilecek ve 1-2 saat içerisinde yapabileceğiniz bu şapkanın yapımını anlatıyorum.
Kahveleriniz, tığınız ve ipleriniz hazırsa anlatıma geçebiliriz. Herkese tekrar merhaba. İki tane rengini yaptığım şapkanın üçüncü rengini de sizlerle birlikte yapacağız. Ben bu modeli yaparken şu şekilde slim makrome diye geçen bir ip tercih ediyorum. Bu diğer ikisini de aynı iple yaptım. Şimdi modelimize başlıyoruz. Çok kolay, 1-2 saat içerisinde belki de tamamlayabileceğiniz bir model olacak. Modeli yaparken 3,5 numara bir tığ tercih ettim. Siz elinizin sıkılığına göre daha büyük bir tığ numarası da ya da daha küçük bir tığ numarası da tercih edebilirsiniz ama 3,5 numara ideal oluyor bu model için. Sihirli halka yaparak başlıyorum. Sihirli halkanın içerisine 3 tane zincir çekerek başlıyorum. 3 tane zincir, bir tane ikili trabzan sayılıyor. Bu 3 tane zincirin haricinde sihirli halkanın içerisine 11 tane daha ikili trabzan yapıyorum. Toplamda 12 tane ikili trabzanım olmuş olacak. Bu şekilde toplam 12 tane ikili trabzanı yaptıktan sonra sihirli halkamı kapatıyorum. Birinci ilk yaptığım 3 tane zincir var ya, 3 tane zincirin üçüncüsüne bağlanıyorum ve ipimi kaydırıyorum. Bu şekilde başlangıç sırasını oluşturmuş olduk. Şimdi bir üst sıraya çıkacağım. Bir üst sıraya çıkıp her bir zincirin üzerine, yani her bir trabzanın üzerine ikişer tane ikili trabzan yapacağım. Yani 12 tane yapmış olduğum ikili trabzanları 24'e çıkaracağım bu sırada. 1, 2, 3 tane zincirle bir üst sıraya çıkıyorum. Tığıma ipi doluyorum. Aynı boşluğun içerisinde her bir zincirin üzerine, her bir trabzanın üzerine ikişer tane ikili trabzan yapacağım. 3 tane zinciri çekerek bir tane ikili trabzanımı yapmış oluyorum. Aynı boşluğun içerisinde şunun tepesine yapmış oldum bunu. 2 tane ikili trabzan yaptım. Sıradaki trabzanın tepesine 2 tane ikili trabzan yapıyorum. Bütün trabzanların üzerlerine 2 tane ikili trabzan yapıyorum. Burada 24 tane olup olmadığını saymanızda fayda var. Çünkü şu ilk başta yaptığınızı atlamamanız bu noktada önemli. Şimdi sonuncu trabzanımı da yaptım. 2 tane ikili trabzan, toplam 24 tane oldu. Sonuncu trabzanımı yaparken tığımda 2 tane ilmek varken bitirme işlemini yapıyorum. Yani sırayı bağlama işlemini yapıyorum. Eğer sırayı bu şekilde şöyle bağlarsam bakın şurada bir delik oluşmuş oluyor. Ben bu deliğin oluşmasını istemediğim için trabzanımı tamamlamadan, yani iki kere de çekiyoruz ya, tığımda iki tane ip varken bağlanıyorum. İlk zincir, 3 tane zincirin üçüncüsüne bağlanıyorum. İpimi kaydırıyorum ve bu şekilde arada delik oluşmamış oluyor. Şöyle bir halkam olmuş oluyor. 3 tane zincirle bir üst sıraya çıkıyorum.
Bu şekilde. Şimdi bu sırada 3. sırada artık bir tane tek bir tane çift. Bu sırada artık 3. sırada bir tane tek bir tane çift yapacağım. Yani bir tane zincirin tepesine iki tane ikili trabzan yapacağım. Çiftle başlıyorum ben. Sıradakinin tepesine bir tane ikili trabzan yapacağım. Şimdi 3 tane zincir çekmiştik ya. 3 tane zincir zaten bir tane ikili trabzan sayılıyor. Aynı boşluğun içerisine bir tane daha ikili trabzan yaptım. Teki yaptım. Şimdi sıra çiftte. 2 tane ikili trabzan yapacağım. Şimdi bir tane ikili trabzan yapacağım. Şimdi 2 tane. Bir tek bir çift dediğimiz şey bu. Çift dediğimiz şey de aynı zincirin içerisine 2 kere batıyoruz. 2 kere ikili trabzan yapıyoruz. Tek dediğimizde de her bir zincirin üzerine bir tane ikili trabzan yapıyoruz. Bu şekilde sıra sonuna kadar böyle bir tek bir çift olarak sıranın başına kadar gelelim. Şimdi çiftle başlamıştım. Bir tane tekle bitiriyorum. Bitirirken son trabzanı örerken bitişi de yapıyorum eş zamanlı olarak. İpimi kaydırdım. Bu şekilde bitiriyorum. Şapkamın tepesi oluşmaya başlıyor bu şekilde. 3 tane zincirle yine üst sıraya çıkıyorum. Şimdi bundan sonraki sıralarda, yani şu tepeyi oluştururken, şuradaki şu tepe kısmını oluştururken bundan sonraki sıralarda şimdi bir tek bir çift yaptım. Şimdi 2 tek bir çift yapacağım. 3 tek bir çift, 4 tek bir çift olacak şekilde ilerleyecek. İstediğimiz genişliğe gelene kadar bu şekilde örmeye devam edelim. Yani şu anki sırada 2 tek bir çift yapacağım. Sonraki sırada 3 tek bir çift olacak şekilde ilerleyecek. Burası istediğimiz genişliğe gelene kadar aynı şekilde ilerleteceğim. Şimdi toplamda başlangıç sırası dahil 7 sıra ördüm. Bu 7 sıralık ölçü benim için yeterli bir ölçü oldu. Toplamda 16 santim kadar, 16-16,5 santim kadar oldu. Bu yetişkinler için yeterli bir ölçü oluyor ama eğer bir çocuk şapkası yapacaksanız burasının uzunluğu, yani şuradan şöyle bir uçtan bir uca uzunluğu 10 santim, 10-11 santim kadar olması yeterli oluyor. Ama yetişkin ölçüsünde bu 16 santim, 17 santim kadar olması yeterli olacaktır. Siz eğer daha büyük bir ölçü isterseniz, yani bunu böyle başınızın üstüne koyup daha büyük olması gerektiğini düşünürseniz burayı daha da arttırabilirsiniz. Benim şu en son yaptığım sıra 5 tek bir çiftten oluşan bir sıra. Benim için bu 5 tek bir çifte kadar olan yer yeterli oldu. Burada da bakın şöyle delikler oluşmamış oldu bu yaptığımız yöntemle. Şimdi Şapkamızın böyle içeriye doğru kıvrılmasını sağlayacağız. Şimdi buradaki ölçüyü alırken şimdi şapkayı artık 5 tek bir çift yaptık ya, artık bu sırada ve bundan sonraki bir sırada daha hiç çift yapmayacağız. Hepsini tek yapacağız. Hepsini tek örünce zaten böyle şapka şöyle kenarlardan içe doğru kıvrılacak. Ama bu kıvrılma tek sırada gerçekleşmiyor. Böyle birkaç sıra sürüyor bu kıvrılmanın oluşması. Yani şu çukurlaşmanın olması birkaç sıra sürüyor. O yüzden buradaki ölçüyü alırken direkt başınızın üstü gibi almayın. Çünkü şu an yapacağımız bir sıra daha bu ilk kesme sırası, yani arttırma yapmadan yapacağımız, öreceğimiz bir sıra daha bu şapkamızın tamamen çukurlaşmamış hali olmuş olacak. Yani ve 16-17 santim bence standart bir şapka ölçüsü olacaktır. 3 tane zincirle yine sıraya çıkıyorum. Aynı şekilde hiçbir şekilde arttırma yapmıyorum. Yani çift örmüyorum. Bütün trabzanların üzerine bakın, buradaki şu yaptığım 3 tane zincir şunun karşılığı. Hemen yanındakine bir tane ikili trabzan yapıyorum. Bütün zincirlerin tepesine birer tane ikili trabzan yapıyorum. Sıranın sonuna kadar, yani şu çember tamamlanana kadar bütün zincirlerin tepesine, trabzanların tepesine bir tane ikili trabzan yapıyorum. Yavaş yavaş çukurlaşmaya başladığını göreceğiz. Bu sırayı ve bunun üzerindeki bir sırayı daha aynı şekilde yapacağız. Yani 8. ve 9. sırayı da düz, hiç arttırmadan her zincirin üzerine bir tane trabzan olacak şekilde örmeye devam edeceğiz. Şimdi tepeden sonraki ilk iki sırayı da tamamladım. Şimdi desenli olan sıradayız. Yani şu sırayı yapacağız birlikte. İlk desenli olan sıradayız. Bunun için yine 3 zincirle üst sıraya çıkıyorum. Şimdi 3 tane zincirle üst sıraya çıktım. Tığıma ipi doluyorum. Bu 3 tane çekmiş olduğum zincirin bir öncesindeki zincire batıyorum. Bir tane ikili trabzan yapıyorum. Şimdi bunu neden yaptığımızı, şu çaprazlamayı neden yaptığımızı anlayacağız şimdi. Bir tane zincir çekiyorum. Tığıma ipi doluyorum. 1, 2 tane zincir atlıyorum. 3. zincire batıp bir tane ikili trabzan yapıyorum. Tığıma ipi doluyorum. 2 tane zincir atlamıştık ya. Atladığımız ikinci zincire batıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. 1, 2 tane atlıyorum. 3. zincire batıyorum. Bir tane ikili trabzan. Tığıma ipi doluyorum. 2 tane atladığım zincirin ikincisine, yani geriye dönük hemen öncesindeki zincire batıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Bir zincir. Burada başlangıçta yaptığımız çaprazlamanın sebebi de şuradakilerle birebir aynı olmasını sağlamak için. Yani başlangıcı çaprazlayıp başlıyoruz ki bir farklılık olmasın.
Sıranın sonuna kadar, yani sıranın ilk başına kadar, şuraya gelene kadar tekrar aynı şekilde devam ediyoruz. Tığıma ipi doluyorum. 2 tane zincir atlıyorum. 3. zincire batıp bir tane ikili trabzan yapıyorum. Tekrar tığıma ipi doladım. Bir öncesindeki, hemen şu dibindeki kendinden bir önceki zincire batıyorum. Bir tane ikili trabzan yapıyorum. Arada bir zincir. Bu şekilde böyle sıranın sonuna kadar devam ediyoruz bu sırayı. Şimdi bu sıramız bu şekilde. Şöyle bakın. Bu sıradan sonra iki sıra boyunca hiç farklı bir işlem yapmadan trabzan öreceğiz. Bütün zincirlerin tepesine. 3 tane zincirle üst sıraya çıkıyorum. 3 tane çekmiş olduğum zincir şuradaki trabzanın tepesine yaptığım zincir. Hemen yanındaki trabzanın tepesine bir tane ikili trabzan yapıyorum. Ortasında bir tane zincir çekmiştim ya, bir zincir çektiğim yere bir tane ikili trabzan yapıyorum. 2 tane trabzanım vardı. 2 trabzanın tepesine 2 tane ikili trabzan yapıyorum. Bir tane boşluğa, bir tane trabzanların tepesine. Bu şekilde sıranın sonuna kadar bütün zincirlerin üzerlerine birer tane ikili trabzan yapmış oluyorum. Şimdi sıranın sonuna kadar aynı şekilde trabzanlarla ilerledim. İki sıra boyunca bu trabzanları yaptım. Yani çaprazlı sıranın üzerine iki sıra sadece düz trabzanlı sıra yapmış oldum. Şimdi diğer desenli taraftayız. Yani şu yelpaze desenlerini vereceğimiz yerdeyiz. Tekrar 3 tane zincirle üst sıraya çıkıyorum. Aynı 3 tane zincir çektiğim yerin içerisine 3 tane daha üçlü trabzan yapıyorum. Bu başta çektiğim 3 tane zincir bir tane ikili trabzan sayılıyor. Aynı zincirin içerisine 3 tane daha ikili trabzan yapıyorum. 4 tane ikili trabzan yapmış oluyorum. Bir tane zincirin içine. Arada hiç zincir çekmiyorum. Tığıma ipi doladım. 1, 2, 3 tane atlıyorum. Dördüncü zincirin içerisine bir tane ikili trabzan, 3 tane daha ikili trabzan. Toplamda 4 tane ikili trabzan yapıyorum. Arada hiç zincir çekmiyorum. Tığıma ipi doladım. 1, 2, 3 tane atladım. Dördüncünün içerisine 4 tane ikili trabzan yapıyorum. Bu modeldeki püf noktası hem şu çaprazlı kısmı yaparken, şu çaprazlı deseni yaparken hem de bunu yaparken atladığımız zincir sayılarının şu alt kısımda atladığımız zincir sayılarının doğru sayılmış olması. Burada da yine aynı şekilde hem atladığımız zincir sayısı hem de arada çektiğimiz. Burada arada çektiğimiz yok ama altta atladığımız zincir sayılarının doğru olması gerekiyor ki şapka böyle küçülerek ilerlemesin.
Tığıma ipi doladım. 1, 2, 3 tane atlıyorum. 4. zincirin içerisine batıyorum. 4 tane ikili trabzan yapıyorum. Sıranın sonuna kadar bu şekilde 4 tane ikili trabzanlardan oluşan bu yelpazeleri yelpaze şeklini vermiş oluyoruz. Bu şekilde olacak. Sıranın sonuna kadar aynı şekilde yapmaya devam edelim. Ve sıranın sonuna geldim. Sıranın sonuna geldiğimde de şu şekilde bir görüntü olmuş oldu. Yine şöyle zemine yatıralım. Bu şekilde görünmüş oldu. Şimdi buradan sonra uç kısmına gelene kadar dümdüz ikili trabzanlar yapacağız. Yine şu ikili trabzan sıralarını yapacağız. Yani şurada olduğu gibi, şu sıralarda olduğu gibi her bir zincirin üzerine birer tane ikili trabzan yapacağız. 3 zincirle yükseldim. Tığıma ipi doluyorum. 3 zincir şu alttaki birinci trabzanın sırasına gelen, bunun yanına 3 tane daha ikili trabzan yapmam gerekiyor. 2, 3. Her bir zincirin tepesine, burada zaten arada hiç zincir çekmediğimiz için bir alt sırada boşluğa batmak gibi bir şey olmayacak. Şurada yaptığımız gibi şu aradaki boşluğa batmıştık ya trabzana. Burada öyle bir şey olmayacak. Sadece bütün zincirlerin tepesine bir tane ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde. Bütün zincirlerin tepesine birer tane ikili trabzan yapıyorum. Bu sırayı ve bundan sonra uç kısmına gelene kadarki sırayı ikili trabzanlar şeklinde yapıyorum. Hiçbir şekilde arttırma ya da bir desen vermeden. Burada muhtemelen 2 ya da 3 sıra yeterli olacaktır. Bu şekilde 2 ya da 3 sıra ördükten sonra uç kısma gelmiş olacağız. Yani bu şapkamızın şu genişleyen kısmına gelmiş olacağız. Şapkanın siper kısmını yapacağımız zaman da burada kaç tane sıra ördüğümü zaten yine göstereceğim. Burada öreceğiniz sıra sayısıyla, yani şunu başınıza geçirdiğiniz zaman, şu haliyle başınıza geçirdiğiniz zaman yaklaşık olarak böyle kulağımızın ortasına kadar falan gelmesi gerekiyor. Yani ölçü olarak öyle bir ölçüyü alabilirsiniz. Dediğim gibi tamamlandıktan sonra hem kaç sıra trabzan yaptığımı hem de ölçüsünü söyleyeceğim. Şimdi 2 sıra daha örerek tamamlamış oldum bu kısmı. Şimdi bunun ölçüsünü söyleyeyim. Toplamda şu tepeden itibaren 17 santim kadar bir ölçüsü oldu. Buradan sonra şu genişleme kısmını yapacağız ve bitireceğiz. Enini de söyleyeyim. Eni de 25 santim kadar da bir eni oldu. Bunu böyle başınıza taktığınızda tam olarak oturuyor olması gerekiyor. Şimdi şu genişleme kısmını yapmak için de Şu yelpaze kısmından sonra iki tane ikili trabzan sırası yaptım. İki sıra yeterli oldu. Siz daha uzun yapmak isterseniz, hani başınıza denediğinizde daha istediğiniz yere gelmiyorsa, yani bu şu an genişleme kısmını yapacak yere gelmiyorsa biraz daha yapabilirsiniz ama yani zaten şu genişleme kısmından sonra birkaç sıra daha ördüğümüz için bu yeterli oluyor. Diğer türlü çok uzun ve büyük bir şapka olursa bu sefer gözünüzü kapatıyor. Duruş olarak bu şekilde benim daha çok hoşuma gidiyor. 3 tane zincir çekiyorum. Tığıma ipi doluyorum. Şimdi bu sırada bir çift bir tek, bir çift bir tek yapacağız. Yani aynı şuradaki sırada ilk baştaki yuvarlak sırasına yaptığımız gibi bir çift bir tek olarak ilerleteceğiz bu sırayı. Önce çiftle başlıyorum. Aynı zincirin içerisine bir tane ikili trabzan yapıyorum. Yanındakine bir tane yapıyorum. Onun yanındakine iki tane ikili trabzan yapıyorum. Sıradakine bir tane. Bu sıranın tamamını bir tane tek, bir tane çift. Yani çift dediğimiz aynı zincirin içerisine iki tane ikili trabzan yaparak çift yapmış oluyoruz. Şu tek, bu çift. Böyle bir tek bir çift olacak şekilde sıranın en başına kadar gelelim. Şimdi bir tek bir çift sırasını bitirdim. Bakın zaten şurada şu yanlardan genişlemeye başladı. Bundan sonraki bütün sıraları, yani 2 sıra ya da 3 sıra ihtiyacınız olabilir burada. Bundan sonraki bütün sıraları her bir trabzanın üzerine bir tane ikili trabzan yaparak ilerleteceğiz. Burada herhangi bir şekilde diğer sıralarla ekstra bir arttırma işlemi yapmayacağız. Yani çift battığımız hiçbir sıra bundan sonra hiç olmayacak. O yüzden her bir trabzanın, her bir zincirin üzerine bir tane ikili trabzan yaparak istediğimiz siper uzunluğuna gelene kadar yapacağız. Örmeye devam edeceğiz. Bunu da böyle başınıza her sıranın sonunda ölçerek yapabilirsiniz. Ben tamamlandığında kaç sıra yaptığımı ve yine toplamda kaç santim olduğunu söyleyeceğim. Ve şapkam tamamlandı. Şurada arttırma sırasından sonra bir sıra arttırma sırasından sonra iki sıra daha düz sıra ördüm. Yani arttırmasız doğrudan her bir zincirin üzerine birer tane trabzan yaparak iki sıra daha ördüm ve tamamlamış oldum. Şimdi toplamda kaç santim oldu onu söyleyeceğim. Şöyle tepeden itibaren, şu en tepe noktasından, yani şu başlangıç noktamızdan itibaren toplamda 21 santim kadar bir uzunluğu oldu. Şu kısmı zaten söylemiştim. Şöyle 25 santim kadar burası. En uç kısmı da şöyle 34 santim kadar oldu. Şu siper uzunluğu da 4 santim kadar bir siper uzunluğu oldu. Yani arttırma sırası dahil toplamda 3 sıra 4 santime tekabül etti. Bu şekilde böyle çok tatlı, çok şık bir şapka oldu. Bu şapkayı yaparken yaklaşık olarak şöyle kaç gram ip kullandığımı da şurada göstereyim.
Şöyle toplamda 128 gram, aynen 128 gram kadar bir ip kullandım. Yani bu genellikle 200 gramdan 200 ya da 250 gramdan oluşan yumaklar halinde satılıyor bu pamuk makromeler. Bir yumak alsanız yetecektir, hatta artacaktır bile. İki yumaktan da toplamda 3 tane kadar yaklaşık bir şapka çıkartabilirsiniz diyebilirim. Genel olarak bu şekilde.
Şapkanın duruşu da bu şekilde. İstediğiniz kombinin parçası olabilecek bir model oldu. Hem duruşu hem deseniyle benim favori şapkam oldu bile. Umarım faydalı olmuştur. Yapacaklara şimdiden kolaylıklar dilerim.
Bu videoların devamlılığı için videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay.